Ya iyi misin sen? Ya iyi misin sen? Gel. Gel. Şey battaniye var mı? Şey battaniye var mı?
Tamam, çek bunu sen, çek. Çek, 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 çek bunu sen, çek. Çek, çek, çek.
Gel. Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor. Şeyi çağır şunun üstüne bir şey koyun. Şeyi çağır şunun üstüne bir şey koyun. Battaniye versene. Düşür. Battaniye versene. Ya battaniye bir şey versene. Ya battaniye bir şey versene. Üşüyor. Ha? Ha? Ya abi canına mı sıktın manyak mısın? Ya abi canına mı sıktın manyak mısın? Yapma tövbe tövbe.
Sen beri, sen, sen beri geç. Sen beri geç. Tamam, atla. Tamam, tut, yavaş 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 kafanı tut. Yavaş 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 kafanı yavaş. Buraya mı geleceksiniz? Buraya mı geleceksiniz? Tamam. Ha, sen gel beri, sen gel, sen beri gel. Sen beri gel. Sen gel beri, sen gel, sen beri gel. Sen beri, sen beri gel. Gel. Sen beri, sen beri gel. Gel. Evet, Kaptan Max bir can daha kurtardı. Evet, Kaptan Max bir can daha kurtardı. Polise teslim ettik.
Kaptan Max
Kaptan Max bir can daha kurtardı ve polise teslim ettik. Bir can daha kurtardı ve polise teslim ettik.
Evet. Evet.
Kaptan Max bir can kurtardı, polise teslim ettik. Kaptan Max bir can kurtardı, polise teslim ettik.
Düştü mü atladı mı belli değil. Düştü mü atladı mı belli değil.
Evet, şu an tekneye evet, alınıyor. Şu an tekneye alınıyor. Yukarıdan can yeleği attılar. Yukarıdan can yeleği attılar. Evet, tekneye çıkarıldı. Evet, tekneye çıkarıldı. Gitti.
Biri atlamış herhalde denize.
Gitti.
Siz mi kurtardınız? Biri atlamış herhalde denize.
Evet, doğrudur.
Siz mi kurtardınız?
Evet, doğrudur. Şuradan aşağıda orada e, donuyordu orada. Orada, orada donuyordu orada. Tekneyle beraber işte. Tekneyle
Siz gördünüz mü orayı?
Birlik beraberdik, birlikte Birlik beraberdik, birlikte Yaşıyordu.
Siz gördünüz mü orayı? Nasıl yaşıyor mu?
Ama ağzı burnu kan içindeydi.
Nasıl yaşıyor mu?
Yaşıyordu. Ama ağzı burnu kan içindeydi.
Atladı mı?
Atladı, atladı.
Atladı mı?
Atladı, atladı.
İntihar için atladı. Şu an deniz polisi.
Deniz polisine teslim ettik.
Şu an deniz polisi.
Deniz polisine teslim ettik.
Şu an deniz polisi.